İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Uzun bir aradan sonra tekrardan bir canlı yayın açtım. Dinlenmek için birkaç ile gitmiştim. Güneydoğu turundan sonra gerçekten yorulmuştum. Bir 8-10 il dolaşmıştık neredeyse. Yaklaşık bir 10 günlük süre içinde o da. Seçim anketleri yapmıştık. Sizleri özledim. Sizlerle sohbet edebilmek için bir canlı yayın açayım dedim. Gündemden birkaç konu konuşacağız. Çok fazla uzun tutmayacağım yayını. Merhabalar, hoş geldiniz hepiniz. Sefalar getirdiniz. Gaziantep'e selamlar, teşekkürler. Sağ olun, var olun. Evet, birkaç gündür konuşulan istifalar var. İlk önce bunlara değinmek istiyorum. İlk önce Cumhur İttifakı'ndan Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı Nevşehir Belediye Başkanlığı'ndan ve AK Parti'den istifa etti. Biliyorsunuz sebebi geçmiş dönemdeki Nevşehir Belediye Başkanı'nın yolsuzluklarını araştırdığı için. Yani geçmiş dönem, bir önceki dönemde Nevşehir Belediye Başkanı yolsuzluk yapmış ve bunları araştırdığı için parti içinde Rasim Arı'ya inanılmaz bir tepki gelmiş ve baskı gelmiş ve bu baskılara dayanamayarak Rasim Arı istifa etti. Nevşehir Belediye Başkanlığı'ndan şu anda bağımsız olarak belediye başkanlığını sürdürüyor. Bakalım arkasından neler çıkacak? Neden Nevşehir milletvekilleri bunun için hiç konuşma yapmıyor? Cumhur İttifakı'nın ağzını bıçak açmıyor. Nevşehir Belediye Başkanlığı'ndan istifa eden Rasim Arı'nın neden istifa ettiğini söylemiyorlar. Rasim Arı kendisi açıklamasında şunu söyledi. Sağlık sebeplerinden dolayı istifa ettiğini söyledi. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. İnşallah çok önemli bir şeyi yoktur. Daha önce de rahatsızlıklarından dolayı biliyorsunuz Ekonomi Bakanı Berat Albayrak istifa etmişti. Galiba şu anda tedavi altında. Çünkü uzun süredir istifa ettiği günden itibaren ortada gözükmüyor Berat Albayrak. Bir diğer konu ise tekrardan Cumhuriyet Halk Partisi'nde 3 istifa var. Bu 3 istifanın sebebini açıkladılar. Bir açıklama metni hazırlayıp konuştular. Yolları açık olsun. Tabii ki de şunu söylemek gerekir. Partilerin içinde istifalar olabilir. Gidebilirler. Kafaları uymayabilir. Ama dediğimiz gibi mesela Cumhur İttifakı'ndan birisi istifa ettiğinde Gittiği partiyi hiç kötüleyen bugüne kadar gördünüz mü? Yani genelde sağlık sorunlarından istifa ettiklerini söylüyorlar. Ama Millet İttifakı'ndan istifa eden vekiller gittikleri partileri kötüleyerek gidiyorlar. Dediğimiz gibi yolları açık olsun. Gidenler gider, kalan sağlar bizimdir diye bir söz var. Aynı söz Rasim Arı için de geçerli. İnşallah Nevşehir için güzel işler yapar. Sonuçta Nevşehir bizim memleketimiz. AK Parti'nin elinde olabilir, Cumhur İttifakı'nın elinde olabilir ama bizim memleketimiz. Biz iyi işler yapan dürüst siyasetçilerin, dürüst belediye başkanlarının her zaman yanındayız. Abi Van'a gelecek misin demişsin. Güneydoğu turunda maalesef Şırnak'tan Hakkari'ye geçemedik. Neden geçemedik? Kar yağışından dolayı geçemedik. İnanılmaz bir kar yağışı vardı. Şenoba'ya kadar geldik. Şenoba'dan sonrasını yollar kapalı, geçemedik. Ama hatta bugün de söyledim. Özellikle Van ve Hakkari'ye özel bir program yapacağım. Bineceğim uçağa. Geleceğim. İlk önce Van'da, sonra da Hakkari'ye giderek oradaki vatandaşlarımızın da sıkıntılarını, sorunlarını dinleyeceğim. Şunu söylemek istiyorum. Onur Umur gelmiş. Hoş geldin kardeşim. Sefalar getirdin. Şunu söylemek istiyorum. Gidemediğim iller var. Birçok ile gittim bugüne kadar ama gidemediğim iller var. Mutlaka gidemediğim illere gelmeye çalışacağım. Oradaki vatandaşlarımızın az önce dediğim gibi sesini duyurmaya, esnafımızı dinlemeye gideceğim. Mutlaka gideceğim. Bizim zaten amacımız memnuniyetlerini, sıkıntılarını dile getirebilecekleri bir sosyal platform ya da bir ulusal kanal yok. Şu anda vatandaşın içine inip sıkıntılarını dinleyen herhangi bir kanal yok. Şunu söylemek istiyorum. Güneydoğu'da gördüğüm, mesela Yozgat demiş arkadaşımız. Bursa'ya gelmiştim, Yozgat'a gelme demiş. Geleceğim, Yozgat'a geleceğim. Gelemedim Yozgat'a ama geleceğim. Bundan emin olun. İlker'im hoş geldin. Almanya'ya selamlar, saygılar. Şunu söyleyeceğim. Söyleyeceğimi de unuttum. İlker'i görünce, Almanya'daki arkadaşları görünce, gurbetçi vatandaşlarımızı görünce dediğim gibi bir anda bizi kıskanıyorlar. Aklım hemen oraya gitti. Aklım hemen oraya gitti. Bizi kıskandıklarına gitti. Ne diyecektim, ne diyecektim? Neyse, o birazdan aklıma gelir zaten.
Güneydoğu'da Doğu Anadolu turum var. Artvin'den başlayarak Ağrı, Ardahan, Iğdır, Kars, Ağrı, aşağısında Van, sonrasında Erzurum, Erzincan ve Tunceli'ye geleceğim. Ama şu anda biraz soğuk oralar. Bolu'daydım. Bolu'dan bugün geldim. İnanılmaz soğuk. -10 derece soğukluk var bazı yerlerinde. Oradan Çanakkale'ye geçtim. Çanakkale'de de daha önce yayın yapmıştım. Biga'daydım. Oralara da gideceğim. Orada çiftçi vatandaşlarımızın sıkıntılarını, sorunlarını dile getireceğim. Kırşehir'e gelmiştim. Kırşehir'in benim için özel bir yeri var. Kırşehir'de ben yılın gazetecisi ödülünü almıştım. Geçen sene yaptığım evinize Suriyeli alır mısınız röportajıyla böyle bir ödül almıştım. Sağ olsunlar. Bana o güzel ödülü layık gördüler. İzmir'e selamlar. Yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımıza saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ederim. Ne kadar yurt dışından yazan var. Beni de alın demiş. Alın yani, adamı da alın. Abbas Bey'i alın. Bakın o da bizi kıskansın, gitsin oraya. Selamlar Ayşe Hanım, hoş geldiniz. İbrahim Bey teşekkür ederim. Katıl butonumuza tıkladığınız için, destekleriniz için çok sağ olun, var olun. Malatya'ya geldim. Bir daha geliriz. Gelemediğim iller ilk önce. Önceliklerimin arasında. Danimarka'ya selamlar. Malatya'ya geldim. Malatya'yı çok sevdim. Malatya'nın değişik bir yapısı var. Tabii. Van'a daha önce geldim ama bir daha geldim. Çünkü Güneydoğu turunda uğrayamamışım. Bitlis'e de geldim. Bitlis'e de tabii oradan Van'a gelinir, Hakkari'ye gelinir de Bitlis es mi geçilir? Tabii ki de Bitlis'e de uğrayacağız. Kahramanmaraş'a neden gelmiyorsun? Abi en son geldiğimde gözaltına aldınız beni Kahramanmaraş'ta. Ama geleceğim. Kahramanmaraş'ta da güzel bir program yapacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Teşekkürler, sağ olun. Konya'ya 3 kere gittim herhalde. 3 tane röportajım olması lazım. Yurt dışına gelmeyi düşünüyorum. Ama şu pandemi birazcık hafiflesin. Ondan sonra geleceğiz. Arif sana gönül koyuyorum. Aydın'a gelmiyorsun. Hemen şu müjdeyi vereyim. Şubat'ın belki ilk haftasında Aydın, İzmir, Kütahya, Uşak, Muğla ve Denizli'ye, yani bir Ege turu planlamam var. Orada biraz daha havalar biraz daha yumuşak Ege bölgesinde. Aydın'dan başlayarak ya da İzmir'den başlayarak ya da Denizli'den başlayarak bir Ege turumuz var. Şunu söylemek istiyorum. Genelde beni mesela İzmir'e geliyorum. Abi Buca'ya da gel. Ya da arkadaşım işte Ödemiş'e de gel diyorlar. Maalesef ki ilçelere gidecek vaktimiz yok, imkanımız da yok. Yani ona ne bizim bütçemiz dayanır ne de zamanımız yeter. Şehir merkezlerine gelerek röportajlarımızı yapıyoruz ama Aydın'a geleceğim, Tunceli'ye de geleceğim. Tunceli'ye geldim daha önce. Tekrardan yapacağız. Trakya'ya geleceğim. Belki o turdan yani şöyle yapabilirim. Yukarıya doğru çıkıp Çanakkale'den bir Tekirdağ, Edirne, Kırklareli yapabilirim. Yapabilirim yani. İnşallah en kısa sürede sizlerle gittiğim illerde oturup çay kahve içme fırsatı bulurum. Sizlerle tanışma fırsatı bulurum. Çünkü sizler bizim ailemizsiniz. Sizlerin destekleriyle bizler bu işi yapabiliyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Desteklerinizi ve dualarınızı gerçekten kalbimizde hissediyoruz. Londra'ya, İngiltere'ye de selamlar. İzmir'e selamlar tekrardan. Van'a selamlar. Van'da inanılmaz bir takipçi kitlem var. İzmir kadar var neredeyse. Hepinizi çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Saygıyla, sevgiyle ve sağlıcakla kalın. İlave TV sizleri seviyor.